Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine borsamızın fırsatlarını konuşacağız ve durum analizi yapacağız. Önemli bir ayda artık ayın sonuna geliyoruz yavaş yavaş, ay kapanışı gelecek. Bu ayın bir hikayesi vardı. Bu da faiz indirimiydi ve beklenen faiz indirimi geldi. 250 baz puan diye aslında yatırım kuruluşlarının aynı zamanda işte Merkez Bankası anketine baktığımızda hepsi 250 baz puanda hani ortak noktada buluşurken bir tık üzerinde aslında birazcık da sinyal vermiş oldular piyasalara. Bir pozitif sinyal vermiş oldular. Şimdi 2 ay boyunca faiz indirimimiz yok. Eylül ayına kadar bir faiz PPK toplantısı daha olmayacak arkadaşlar. O yüzden yeni hikayelere ihtiyacımız var. Bu yeni hikayelerden bir tanesi tabii ki gelecek bilançolar. Bilançoların yaklaşıyor olması bu bir hikayedir. Kesinlikle kar edecek şirketlerin erkenden primlenmeye başladığını göreceğiz. O yüzden teknik olarak düşen kıran şirketlerde yatırım yapmaya başlamamız lazım ki hani ya ortada bir kap yok, haber yok, bu şirket niye gidiyor dediğim birçok şirket ileri dönemde açıklayacağı bilançolarda beklenti üzeri karlar açıkladığında bir anda insanlar o zaman almaya başlayacak ama beklenti alınmış olacak çoktan ve gerçekleşen yine küçük yatırımcıya satılmış olacak. Tabii bu tarz tuzaklardan ve fırsatlardan aynı zamanda, yani dipte fırsat, tepede tuzaklardan hem korumaya hem de fırsatlardan yararlandırmak için bu yolda mücadele etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de ücretsiz bir şekilde abone ol butonundan ailemize dahil olabilir. Yine katıl butonundan üyelik sistemimize dahil olabilirsiniz. Orada fırsat hisselerinden yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter adresimiz BrokerNK. Burada yine her gün elimden geldiğince takipçi analizleri yapmaya çalışıyorum. Buradaki BrokerNK kanalını aynı zamanda da yine fırsatları paylaştığımız fırsat grafikleriyle gün içerisinde trade imkanı sunduğumuz BrokerNK Borsa Analiz Telegram grubunda takip etmenizi tavsiye ederim değerli dostlar. Evet, bugün itibariyle endeksimizde aslında beklediğimiz üzere negatiflik seyrediyor. Şu an itibariyle hacim olarak 71 milyar civarındayız. Bu oldukça zayıf. Hacimimiz biraz zayıflamaya başladı. Tepede iştahımız azalmaya başladı. Bu noktada biraz dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın hani böyle panik olun demiyorum ama dikkatli olun diyorum. Hisselerinizde negatif trende giren şirketlerinizde stopsa stop, kar realizasyonu ise kar realizasyonu yapmanız gerekebilir. Ama bu demek değildir ki fırsatlardan yararlanmayacağız. Hayır abi, her ortamda bir fırsat vardır. Borsada fırsatlar asla bitmez. Biz de bu fırsatların peşini kovalayacağız. Sadece birazcık daha dikkatli ve doyumlu olmamız gerekecek. Endeksimizde öncelikle 10.605 noktası önemli bir ara destek noktası. Bu noktanın altına doğru sarkması durumunda 10.380'lere doğru bir sert düzeltme de gerçekleşebilir. Şu an borsamız aslında ayakta tutan Aselsan arkadaşlar. Aselsan noktasında da biliyorsunuz yine buna bir fırsat videosunda vermiştim sizlere. Aselsan'da da yükselen bir trend hareketliliğimiz vardı ve hedef noktamız da 184 noktasıydı. 184 hedefi gerçekleşti ve biz de Aselsan noktasında RSI 80'in üzerine gelmeye başladı. Yani aşırı alım bölgesindeyiz. Trend olarak da kanal bölgesindeyiz ve tam direnç noktasındayız. Mesela Aselsan noktası da dikkatli olmamız lazım.
Dolayısıyla diğer savunma sanayi şirketlerinde de tepkiler gerçekleşebilir. Eğer Aselsan'da sert düzeltme gelirse hem endekste düzeltme gelir hem de savunma sanayi firmalarında da bir düzeltme gelir. Tabii Aselsan'ı böyle ayakta tutan bir yandan Bank of America'nın alımları, bir yandan da konjöktür. Yani konjöktürdeki problemler. İşte İsrail'in Suriye mevzuları, yine Türkiye'nin bu mevzulara dahil oluyor oluşu, İran'daki mevzular, aynı zamanda şimdi Fransa çıktı dedi ki Macron, ben dedi Suriye'yi dedi Eylül ayında dedi tanıyacağım dedi. Yine ortaya bir şeyler atıldı. İşte Macron'a tehditler edildi. İsrail bakanları tarafından tehditler savuşturuldu. Yani böyle bir konjöktür var. O yüzden savunma sanayi firmaları düzeltme yapsa da nihai hedefimiz burası demiyorum. Sadece burada bir kanalım var ve tekniğim var. Bu teknikte sizlere para kazandırıyorum. Bu teknik düzeltme ihtimalini gösteriyorsa ben de bu noktada sizlere uyarırım. Çünkü hacimsel olarak da Aselsan mesela son dönemlerin en düşük hacmini yaptı bugün. Yani biraz tepede dediğim gibi hem endeks hem Aselsan'da da dikkatli olmak lazım. Bakalım hangi şirketler peki düşenleri kırıyor? Hangi şirketlerde daha önü açık trendler var? Öncelikle Astor Enerji burada bir tobo formasyon kırılımını yaşamıştı ve 98 lira 70 kuruşun üzerine kalmayı başardı. Bu benim aslında bültende verdiğim bir şirketti. Oradan tekrar 94'lere düzeltme yemişti ve sonunda beklediğim hareket geldi ve 100 liralara doğru hareketlilik, yani 100 liranın hatta üzerine doğru bir kırılım gerçekleşti arkadaşlar. Burada nereye kadar takip edebilir Astor yatırımcısı elindeki hisseleri? 108 noktasındaki düşene doğru takip edebilir. 107.7, 108 noktasına doğru, hani sert giderse 108, günlük bazda yavaş yavaş ilerlerse 107.50 nokta seviyelerine doğru dikkat etmek lazım. Eğer Astor burayı keserse süper arkadaşlar, 117'deki gap hedeflenir. Ama burayı kesilemezse o zaman tekrardan kar realizasyonları başlar. Lütfen dikkatli olun bu noktada, sizlere şimdiden uyarmış olayım. Ama dediğim gibi 108 liraya kadar gitse şurada hala yaklaşık %6-7 bandında sadece düşene noktasına doğru. Hani alamadın, başaramadın %5'lik bir prim daha söz konusu Astor'da. Şimdi model portföyüme yazdığım bir şirket var. Bunun da üzerinden geçeceğim. Tabii ki katıl butonundan üye olan arkadaşlarımız her zaman bir adım önde bir şekilde oluyorlar. Ama tabii ki fırsatlardan elinden gelince herkesin de yararlanmasını istiyorum. Şu an itibariyle Akfen Yenilenebilir Enerji bir senelik trendini kırdı arkadaşlar. Buyurun, düşen kanalı burada daha net görmeniz için indikatörleri kapatıyorum. Mart 24, 1,5 yıllık daha doğrusu trend kırılımını yapmış oldu. Tabii bir ara direnç silsilesi olacak. Burada ilk etapta mesela 18.85-19 noktasında bir direncimiz var. İlk hedef noktamız aslında gerçekleşti. Ama burada mesela eğer 17.80'lerde onay alırsa ki üzerinde kalmasını önemli buluyorum. Şu an 17.84 seviyelerinde hareket ediyoruz.
17.80'in üzerindeyiz. Bugün eğer burada kalır ve pazartesi üzerinde kalma tutunmayı başarabilirse Akfen, arkadaşlar muhtemelen 19 tekrar test edilecek. 19 üstünde ise teknik hareketlilik 21'e kadar gider. Bakın burada bir tavana yakın hareket, yani şurası tavanın üzerinde iki tane tavana yakın bir hareket olur ama ilk etapta bile tavana yakın bir harekette Akfen'de gelebilir. Ama 17.80'de tutunamazsa aceleci davranmayın. Kademeli toparlayın. Çünkü onay noktamız ta 16.90 noktası olacak. Buralara doğru da çekilme ihtimaline karşın. Yani endeks düzeltmeyerse tabii yemeyebiliyor. Bazı şirketler endeksten bağımsız da gidebiliyor. O yüzden elimizdeki notları sabit tutalım. Yani 17.80 üstü mü altı mı bunları özenle takip edelim. Yine şu an itibariyle fırsat olarak mesela Trabzon Liman var. Düşen kıran şirketler arasında. Mesela bunu da takip edeceğim. Düşen kama formasyonu var. Yatay kanal trend hedefi var. 83 lira 40 kuruş üzerinde kalmış olması güzel. Aslında 87.90 ilk hedef de yani oraya tam değmeden tepki aldı. 83.40 noktasını destek olarak takip edin. Eğer burada onay alırsa bu da 87.90 ardından da 92 noktalarına kadar da yine Trabzon Liman'da fırsat olacak. Bu da %10 civarında bir prim oluyor. Bakın tavan diyoruz ve bu tavanları gerçekten yaşatıyoruz arkadaşlar. Yani yaptığımız tüm çalışmalarda sabrettiğimiz noktalarda hareketler gidiyor. Mesela bugün fırsat diye verdiğimiz, ya fırsat olabilecek teknik olarak aslında bir miktarda beğendim. Seranit Granit var. Bugün aslında istediğim destek noktasının altına sarktı. Yani endeksin de birazcık özellikle halka arz şirketlerindeki çekilmelerden dolayı Seranit'te de bir çekilme oldu. Burada ben bir onay almasını ve pazartesi itibariyle parlamasını bekliyordum ama hala aslında çok da şey değilim, yani negatif değilim. Bank of America takastaki mallarını çıkarken dün mesela vakıfın ortalama maliyeti, yani takasla sizlerle beraber de bakarız ama çok video uzatmamak için ben bakmıştım. Vakıfın maliyeti 3,5 milyon lot yaklaşık 9.20 seviyelerinde dün itibariyle toparlamış. Toplam maliyeti topladığı yani şu son bir aylık takası da 10.30 seviyelerinde hareket ediyor. Yani vakıfın bu kadar mal aldığı yerde birazcık Bank of America'nın tahtadan çıkmasını alttan toplamak niyetli yaptıklarını düşünüyorum bugünkü düşüşü. Özellikle 10 lira üzerine kalıcılık tekrardan yukarı yönlü trend de getirecektir bence. Mesela Seranit'te de 10.96 seviyeleri hedeflenebilir. Hani bir fırsat olarak düşünülürse Seranit'te düşünebilir. Zaten öz sermayesinin altında bir şirket. Biraz bilançoları kötüydü. Geçen dönem gelen çeyrek bilançolar negatif geldi. Eğer bu dönem iyi bir bilanço gelirse Seranit Granit'te de büyük bir potansiyel oluşacaktır diye düşünüyorum. Yani burada da özellikle vakıfın iştahlı alımları yukarı yönlü trendde getirebilir. Bu noktada bir miktarda dikkatli olacağız sizlerle beraber. Evet değerli dostlar, bugünkü analizlerim bu kadar. Ha şunu da söyleyeyim. 10 liranın altında da isterseniz ya da 10.29'da zaten stop demiştim ama 10 lirada hani es verilebilir. 10 liranın altında da isterseniz kendiniz realizasyonda yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bence Birazcık daha takip edilebilir. Bugünkü değerlendirmelerim ve kırılımlar bunlardı. Evet, endeks kötü ama gördüğünüz gibi arkadaşlar hala potansiyelleri peşindeyiz ve olmayı da devam edeceğiz. Tüm sosyal mecralarda elimden geldiğince yanınızdayım. YouTube kanalımız abone olun lütfen ve çevrenizle paylaşın. Aynı zamanda Twitter kanalımız BrokerNK, taleplerinizi yazdığınızda teker teker geri dönüş sağlıyorum. Ve burada da günlük trade fırsat hisseleri vermeye çalışıyorum mümkün olduğunca. BrokerNK Borsa Analiz Telegram kanalımıza takip etmeyi unutmayın. Umarım her şey gönlümüzce olur. Umarım endeksimiz çok güzel bir bahane, çok güzel bir haberle 10.750'deki önemli direncimizi kırar da bizi bu direnç bölgesindeki riskten kurtarır. Ama ben her türlü kendi adıma temkinliyim. Siz de mümkün olduğunca böyle destek dip noktalardaki şirketleri toparlamaya çalışın. Mesela yani burada verdiğim birçok şirket destek üstünde. Umarım o istediğimiz hedeflere de ulaşacaklar. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.